Sorumuzda diyor ki kaç tane örten fonksiyon tanımlanabilir diyordu. Örten fonksiyon olması için ne olması gerekiyordu? Değer kümesinde. Yani burada boşta eleman kalmaması gerekiyordu. Buradaki elemanlar buradaki elemanlara gidecek ve hiçbiri boşta kalmayacak. Şimdi bakıyoruz kaç şekilde olabilir? İki tane farklı durum var. Şimdi bu iki tane durumu farklı farklı inceleyelim. Bunu da başka bir sayfada yapayım, daha rahat görelim. Birer tanesi bu birine gider. Bir tane birine gider. Geriye kalan 3 tanesi birine gidebilir. Şu şekilde. Ya da ikişer ikişer birer tane giderler. Yani şöyle olabilir. Bu iki tanesi buradaki bir tanesine gidebilir. Geriye kalan bir tanesi de bir taneye gidebilir. Yani iki tane farklı durum var. Bu iki tane farklı durumu ayrı ayrı hesaplayacağız ve bunları toplayacağız. Şimdi önce birinci durum için bakalım. Tanım kümesinden bir tane eleman seçeceğim. 5 elemandan bir tanesini seçiyoruz. 5'in birli kombinasyonu çarpı. Daha sonra burada gideceği elemanı seçeceğiz. 3'ün birli kombinasyonu. İşim daha bitmedi. Çarpı diyorum. Buradan gene bir tane eleman seçeceğim. Bir tanesini zaten seçmiştim. Geriye seçeceğim kaç tane eleman kaldı burada? 4 tane eleman kaldı. 4 tane eleman içinden bir tanesini seçtik. 4'ün birlisi çarpı. Şimdi burada da bunu seçmiştik zaten. Burada da bir eleman seçeceğim. 2 tane eleman kaldı. 2'nin birlisi. Daha işim bitmedi. Daha fonksiyonumu bitirmedim. O yüzden çarpı diyorum. Geriye 3 tane kaldı. 3 taneden 3'ünü seçeceğim. 3'ün üçlü kombinasyonu çarpı. Daha sonra burada gideceği bir tane yer seçeceğim. Bunu zaten seçmiştim. Geriye bir tane kaldı. O yüzden 1'in birli kombinasyonu. Bölü diyorum. Burası önemli. Neden bölü diyorum? Şimdi buradan 5'in birlisi yaptım. 4'ün birlisi. Yani önce bunu seçtim, buna götürdüm. Sonra bunu seçtim, buna götürdüm. Burada şunu da yapmış olabilirdim. Bunu seçip buna götürebilirdim. Bunu da seçip buna götürebilirdim. Yani burada bu durumu ben iki defa hesapladım. İki defa hesapladığım için fazladan bulmuş oldum. O zaman ne yapacağım ben? Kaç tane birli seçmiş oldum burada? Hemen bakıyoruz. Bakın burada 5'in birlisinden seçtim. Bir de burada 4'ün birlisinden bir tane seçtim. O yüzden bu işlemi iki defa yaptım. O yüzden buraya ne diyorum ben? Bölü 2 faktöriyel. Şimdi bunu hesaplayalım, kaç yapıyor? 120 bölü 2 faktöriyel 2 yapıyor. 122'ye böldüğümüzde demek ki kaçmış? 60. Birinci durum için 60 tane farklı durum geliyor. İkinci durum için buradan 2 tane seçiyoruz. 5'in ikilisi çarpı. Buradan gideceği şeyi seçiyorum. 3 taneden bir tane seçeceğim. 3'ün birlisi. Çarpı diyorum. Şimdi şu iki taneyi seçtik. O yüzden burada geriye seçebileceğim 3 tane nesne kaldı. 3 taneden 2 tanesini seçeceğim. 3'ün ikilisi çarpı. Buna göndermiştik. Geriye gideceği 2 tane var. Bu iki taneden birine gidecek. 2'nin birlisi. Çarpı diyorum. Şimdi bunlarla da işim bitti. Geriye burada kaç tane nesnem kaldı? Bir tane kaldı. 1'in birli kombinasyonu çarpı. Buna da yollamıştık zaten. O yüzden burada gidebileceği kaç tane yer var? Bir tane var. O yüzden 1'in birlisi. Bölü diyorum. İkili seçimlerden kaç tane yaptım? Hemen ona bakıyorum. Bakın burada bir tane ikili seçim yaptım. Bir tane burada ikili seçim yaptım. İki tane aynı nesneden var. O şekilde düşünelim.
O yüzden gene aynı şekilde bölü 2 faktöriyel dedim. 5'in ikilisi 10 çarpı 3'ün birlisi 3 çarpı 3'ün ikilisi 3 çarpı 2'nin birlisi 2 bölü 2 faktöriyel 2 yapıyor. Demek ki ikinci durum içinde kaç tane geldi? 90 tane geldi. Toplamda kaç tane olur? 60 tane burada var, 90 tane burada var. 150 tane örten fonksiyon varmış. Anlamadığınız bir şey olursa yorumlarda sorabilirsiniz.